Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çiçek ekimi yapacağım. Bu çiçeği komşum çöpe atıyordu. Kıyamadım, ben de aldım. Bunları da dikeyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada biraz çiçek toprağım var. Şöyle açıp sizlerle de beraber dikelim. Şöyle ben kettle'larımı atmıyorum arkadaşlar. Bozuk kettle'larımı. Böyle çiçek dikiyorum. Bahçede bir şeyler dikiyorum, değerlendiriyorum. Size de tavsiye ederim. Altı bol olduğu için, büyük olduğu için toprak çok alıyor ve çiçeğiniz daha iyi besleniyor bunda. Evet arkadaşlar, biraz daha dolduralım. Şöyle biraz daha dolduralım. Çünkü ben sarmaşık çiçeği dikeceğim. Bayağı bir çok büyüyor. İleride altı da toprağa az gelmesin. Evet arkadaşlar, şöyle çiçeği de göstereyim. Şöyle uçlarından vermeye başlamış zaten çiçeği. İğne oyası gibi minik minik çiçekler açıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel, kıyamadım atmaya. Şöyle dikiyorum arkadaşlar. Bunu yukarıya da takarsanız aşağı kadar sarkıyor. Komşumda görmüştüm. Şöyle kuru dallarını temizleyelim. Biraz daha toprak doldurayım dibine. Arkadaşlar bu çiçekleri hatta isteyen olursa da büyütünce gönderebilirim. Kim isterse koparıp. Çünkü bayağı bir arsız bir çiçek. Her gittiği yerde tutuyor arkadaşlar. Şöyle bastırarak. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim buna can suyu vermeye. Evet arkadaşlar, şimdi can suyunu hazırlıyorum. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kadar mayayı 2 litre suya karıştırıp İyice bunu da eritip çiçeklerime de vereceğim. Hem bunu döktükçe, coştukça coşuyor çiçekler. Sürekli çiçek açıyor. Mutlaka denemelisiniz bunu. Evet, şimdi can suyu olarak bir bardak su döküyorum. Şimdi bir bardak da arkadaşlar şöyle mayalı su döküyorum. Bu çiçeğinizi coştukça coşturacak arkadaşlar. Evet, kaktüsümüze de veriyoruz az bir şey. Şöyle. Evet, bu çiçeğimize de veriyoruz. Bu biraz güneşte kaldığı için bu yaz çiçeği. Şöyle biraz bol verelim buna. Evet. Bu kaktüsüm de değişik bir kaktüs. Bunu da yeni dikmiştim. Buna da verelim. Evet arkadaşlar, aloe veralarımıza da verelim. Çok cansızlaştı çünkü bayağı bir bakımsız kaldılar. Bunu ne kadar verirseniz o kadar iyi olur aloe veralara. Ben şunun hepsini bunu dökeyim arkadaşlar. O kadar güzel bir formül ki çiçek açtırıyor resmen. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim.